Dilek sen de gelir misin?
Gelemem, bir şey soracağım. Senin babaannen seni çok seviyor mu?
Seviyor.
Ne aldın? Şişt, bir dakika, bir şey soracağım. Ne aldın?
Kalem aldım.
Kim aldı?
O.
O kim?
Onu.
Ona niye kalem aldın?
Evet.
Yerine bırak lütfen.
İftira atıyorum. Ben
Şişt, kalem almamış. Niye yalan söylüyorsun?
Altı frene yatıp altı yerine koydu.
Burası karışmış lütfen. Her şeyi yerine koyun lütfen.
O pilot benim.
Ağzı açık ama. Emirhan, sen buranın bekçisi olur musun?
Benim bir şey.
Ol. Burada bir şey olursa bana haber ver. Sen benim, tamam mı? Bekçim ol.
Ben bekliyorum.
Tamam, ikiniz bekleyin orayı.
Tiyatro mu yapıyorum?
Hayır.
Kulakların nerede Muhammed Emin?
Kulak nerede?
Oğlum. Keyif olacak.
Muhammed Emin, Muhammed Emin gel. Ah, ah, ah.
Gözlerin nerede? Gösterin, gösterin.
Ah. Gözlerin nerede gözlerin? Gözlerin nerede?
Gözlerin nerede?
Ya bu ne?
Şişt, bir dakika, benim damadım olacak mısın? Muhammed Emin al.
Bu dedi ya.
Muhammed Emin, benim damadım olacak mı?
Anne bu dedi ya.
Anneanneye çok güzel bir yemek al.
Bakayım, benim damadım olacak mı?
Al.
Annen lahana var ya beyaz.
Muhammed Emin damadım olacak mı?
Onun içine zeytinyağlı hani dolmanın içine koyuyor ya.
Gözlerini güzel yap oğlum. Gözlerini güzel yap.
Ondan var, yemek ister misin?
Burnun nerede? Burnun? Burnun?
Bebek.
Burnun nerede? Burnun?
Bizimki biraz sulu olmuş ama tadı çok güzel.
Burnun?
Bak ne diyor biliyor musun?
Konuş.
Ben seni diyorum. Bırak nerede?
Kaldır. Pipi nerede oğlum? Pipi?
Bebek.
Pipi nerede? Pipi? Kulak? Kulak?